Merhabalar, Deniz Altındağ ben. Kaz Dağları'nın şirin ve güzel köyü Yeşilyurt'a geldik bugün. Yeşilyurt taştan, <laughs> çok keyifli, taştan evlerin, taştan sokakların olduğu bir köy. Gezmesi gerçekten çok keyifli. Nisan ayındayız. Her yerde mor salkımlar açmış durumda. Gezerken mis gibi kokusunu her noktada hissedebiliyorsunuz. Yeşilyurt Köyü'nün denize uzaklığı sadece üç kilometre. Aynı zamanda çevresinde Kaz Dağları'nda bulunan birçok çeşit ağaç bulunduruyor. Bu yüzden özellikle kalp hastaları ve astım rahatsızlığı olan insanlar için gerçekten şifa kaynağı. Tam köyün meydanındayız şu anda. Ben size üç yüz altmış derece göstermek istiyorum. Köy meydanında küçük bir park var. Köy camisi. Meydandan yukarıya ve aşağıya sokaklar gidiyor. Her sokakta farklı güzellikteki bir şeyle karşılaşabiliyorsunuz. Onun için zamanınız varsa ben bir gününüzü buraya ayırmanızı tavsiye ederim. Tüm sokaklarını gezebilmeniz için. Köy meydanında da kafeler var. Burada karnınızı doyurabilirsiniz. Köy meydanında Çiçekli Tuvalet adında bir tuvalet var. Tuvalet gösterilir mi, çekilir mi Deniz demeyin çünkü bence değer. Gerçekten çiçek gibi. Hem dışı hem içi öyle. Bence birçok kişiye örnek olmalı bu. Bakınca her yer ne kadar güzel oluyor. Ben size içeriği de göstermek istiyorum. İçeride her geldiğimizde böyle müzik yayını oluyor. Çiçeklerle süslü. Kolonyalar, zeytinyağı kolonyası, kiraz çiçeği kolonyası.
Yeşilyurt Köyü Camii'nin önündeyiz şu anda. Caminin mimari yapısı gerçekten çok ilginç. Eskiden Rumların yaşadığı bu köyde e, cami yapımında Yunan ustalar çalışmış. Bu yüzden cami dışarıdan camiden çok kiliseye benziyor. Sizinle beraber içeriği de gezeceğiz. Buradaki yazı çok güzel. Camide namaz kılarken arka saflarda çocuk sesleri yoksa gelecek nesiller adına korkun. Ah, keşke videoda kokusunu da çekebilseydim sizin için. O kadar güzel kokuyorlar ki. Yeşilyurt Köyü'nde konaklamak isterseniz mimari yapıyı koruyarak inşa edilmiş birçok butik otel ve pansiyon mevcut. Buradaki kahvaltılar da çeşit çeşit doğal ürünleriyle, çeşit çeşit reçelleriyle kahvaltı yapma şansınız var. Köyün alt kısmında kocaman ulu bir çınar var. Biz her geldiğimizde mutlaka gelip bu ağacın altında oturuyoruz. Hatta salgın nedeniyle açıkçası genelde burada bir şeyler atıştırıyoruz yanımızda getirdiğimiz şeylerle. Bakar mısınız? Ne kadar büyük, ne kadar güzel. Kim bilir altında neler yaşandı. Bu ağaç nelere şahit oldu. Benim adım Kutakata. Seninki ne?
Çını çını puç puç.
Ben düz kovayım. Neydi onun adı? İpteki düz kova neydi?
Şifa dağıtan zeytinler, sabunlar, reçeller.
Şükür Allah'a her şeyimiz var kızım.
Oh ne güzel, elleriniz dert görmesin teyzeciğim.
Allah şükürler olsun.
Gezimizde çok tatlı bir teyzeyle karşılaştık. O kadar güzel şeyler söyledi ki. Ne güzel şeyler söyledi bize. Elleriniz dert görmesin.
Amin inşallah hepimizin, hepimizin kızım. Sağlık, sıhhat versin hepimize.
İnşallah. Amin inşallah.
En güzel sağlık, sıhhat.
Öyle. En güzel.
Nasıl olsa bir topan karnını doyuruyorsun Allah'a şükür. Sağlık, sıhhat versin Rabbim yeter ki.
Amin.
Gerçekten.
İnşallah. İnşallah.
Nereden geliyorsunuz?
Ee, ailem Akçay'da yaşıyor. Meydanın hemen arka tarafındayız.
Sen ne, nerelisin sen?
Burada Canan teyzeyle tanıştık.
Sen hangi takımı tutuyorsun?
Hepsi kendi ürünü.
Ama Kartalsın he?
Çok tatlı kendisi.
Kartal.
Annem nerede Galatasaraylı.
Mert'le şu anda sohbet ediyorlar. <laughs> Canan teyze, anlatmak ister misin?
Efendim, canım, Yeşilyurt köyünde.
Neler yapıyorsunuz? Neler var?
Heh, e, örnek zeytincilik evimde karnımı doyuruyor.
<laughs> Ne güzel.
Tarhanamız, yağımız, zeytinimiz Allah'a şükür olsun. İşte burada gördüğün ne varsa hem oturuyoruz hem karnımızı doyuruyoruz. Bu bulunmaz bir nimet.
Ne güzel.
Gerçekten bulunmaz bir nimet. Geçim kaynağı zeytincilik.
Zeytincilik.
Zeytinlerimizi toplarız, yağımızı, tuzumuzu, tarhanamızı. Daha yeni de yaptım, yaz kış yapıyor.
Elleriniz dert görmesin.
Kargo gönderiyorum isteyene. Burada karnımızı doyuruyoruz. Daha ne olsun?
Değil mi? Ne güzel.
Evet canım, evet yavrum.
Ee, size nereden ulaşabilirler peki?
Ben de şey var, e, Yeşilyurt köyündeyim. Köyümüz, iş yerimiz, adımız.
Tamam. T- Hı hı.
Evde olduğu için avlumda. Kartımı veriyorum.
Tamam.
İsteyene gönderiyorum ne isterse de. Geldiğinde de buyursunlar gelsinler. <laughs>
Çıkın çıkın gelin.
Evet, çıkın gelin.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Köyümüz çok güzel.
Gerçekten çok güzel köyünüz.
Evet yavrum, Allah'a şükür doğdum, büyüdüm. Allah'ım amanetini buradan alsın. Rabbim, şehir hayatı hiç yok.
İnşallah, inşallah ama ay,
Yapamayız herhalde. Gitsek de yapamayız.
çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ettim yavrum.
Köyün insanları ve esnafı gerçekten çok güler yüzlü ve çok sempatik. Hepsi hoş geldiniz diyor ve sizi sevgiyle karşılıyorlar. Biz de buradan onlara sevgilerimizi gönderiyoruz ve teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Vallahi seninle de bana farkın yok. Sen gibi kartalmışsın. Ben şu yanlışım. Ben şu.
Yeşilyurt Köyü'nün eski ilkokulunun oradayız. Yeşilliklerin içinde çok şirin bir okul. Maalesef çok e, zarar görmüş, hasar görmüş durumda. Umarım çok güzel şekilde restore edilir. Tekrar çocuk sesleriyle dolar bu güzel okul. Ve inşallah şu salgın da biter. Çocuklarımız özgür günlerine, normal eğitimler aldıkları günlere tekrar kavuşurlar. Resmen doğa <laughs> taşıp camlardan içeri girmiş diyebiliriz. Kimler okudu bu sınıflarda acaba? Neler yaşadı bu sınıflar? Mert'ciğim, Yeşilyurt Köyü'nde sen en çok neyi sevdin anneciğim?
Park ve şemsiyeleri.
Parkı ve şemsiyeleri, şemsiyeler rengarenkti değil mi? Peki senin vermek istediğin bir mesaj ya da bilgi var mı seyredenlere?
Evet. Var.
Ne?
Valla parkta çocuklar gelsin oynasın ama yazın o demirden kaydırak çok çok elektrik elektrik dolu.
Öyle mi? Ee, aslında demirden kaydıraklarda yanabilir bacakları ve popoları.
Hı hı. Ya.
Elektrikli olanlar, plastik olanlar.
Yani elektrikli olanından kayacaklarsa ayaklarına uzun şeyler ve kalınları giysinler.
Tamam, Mert'in tavsiyesini unutmayın. El sallamak ister misin? Yeşilyurt Köyü'ne gelirken rahat ayakkabı giymeyi unutmayın. Çünkü sürekli rampa inip çıkıyorsunuz ve iri iri taşlar var. Aynı zamanda küçük çocuğunuz varsa çocuk arabasının bu sokakta ilerlemesi mümkün değil. Onu da bilin. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Gezimizle ilgili fotoğraflara Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki gezimizde buluşmak dileğiyle, sevgiyle, sağlıkla ve doğayla kalın.